Aferin oğluma. Aport. Hadi kızım. Aferin kızım. Bul onu kızım. Aferin. Aport. Getir güzel kız. Getir kız. Aport. Leo. Lütfen. Linda getir kız. Aferin. Leo. Hayır Leo. Linda getir. Getir kız. Gel. Leo. Şşt. Leo. Hayır. Linda getir kız. Aferin. Şşt. Tamam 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 tamam. Buradayım burada. Şşt, tamam. Tamam. Tamam bırak kızım. Bırak. Bırak. Ya bırak, vermeyeceğim bunu, tamam. Aferin kızım abi. Vay. Kara gözlü. Ne haber lan? Ha? Buldu mu Linda seni? Vallahi bulur o. Ha? Ondan kaçış yok. Yavaş. Aferin kızım. Aferin. Aport. Aferin kızıma. Hadi Leo. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin Leo'ya. Buldun mu sen oğlum? Ah. Lan sen ilk kuşunu mu buldun? Getir oğlum onu. Leo. Getir oğlum. Hani oğlum? Hani sen getirmeyeceğim onu babaya. Getir oğlum. Leo. Gel oğlum. Getir. Gel oğlum. Getir oğlum. Leo. Şşş. Şşş.
Şşş. <laughs> Leo. Lan ayıp lan. Şşş. Gel. Getir oğlum. Getir bakayım. Hani benim oğlum? Ne bulmuş benim oğlum? Al. Gel sana püsküvit vereyim ben. He, sen kuş mu buldun? Çullukla mı tanıştın sen? Al bakalım. Aferin. Hı? Ne bu oğlum? Bunu arayacağız artık. Tamam mı? Sen çulluk mu buldun oğlum? Eh. Hani? Hani oğlum? Neymiş oğlum bu? Leo. Linda. Linda gel kızım burada. Linda. Ben de gel. Al bak bak bak. Gel Linda. Bak burada. Aferin benim kızıma. Bravo kızıma benim. Bravo benim kızıma, tamam. Aferin. Aferin benim kızıma. Oğlum. Nerede? Gel gel. Leo. Bak oğlum buraya. Bak gel gel. Leo. Leo. Leo gel. Leo bak. Hani oğlum? Hani? Hani buraya düştü? Gel bak. Gel Leo. Hadi Leo. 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 Kap oğlum. Aferin oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Leo. Hani be? Hani oğlum? Ne buldun sen? Getir oğlum. Aferin benim oğluma. Aport getir. Al Leo. Şşş. Getir. Gel. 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 Getir oğlum. Gel bakayım. Leo. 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 Gel oğlum. Gel. Gel lan. Linda git sen bak kızıma. Git, kıskanıyor şerefsiz. Aferin oğlum. Getir. Leo. Şşş. Şşş. Al bak. Bırak. Al. Al. Tamam. Bırak Linda. Bırak. Aferin. Etti iki. Lan biz şimdi ne kadar aradık lan? Hani oğlum? Sen ne buldun? Leo. Senden mi kaçtı o? Poşet alma.